Değerli girişimci dostlarım, bir önceki hafta yeni kurulan bir işletmemizin ana faaliyetini seçerken dikkat edilmesi gereken konuları birlikte tartışmıştık. Yani NACA kodları ana faaliyet alanları üzerinde durmuştuk. Bu haftadan itibaren yeni bir iş yeri kurma aşamasında olan ya da mevcut bir işletmesi olan girişimcilerimizin yararlanabileceği finansal kaynakları değerlendirmeye başlıyoruz. Öncelikli olarak girişimcilerimizin finansmana olan ihtiyaçları üzerinde duralım. Sonrasında da borç ve öz sermaye ile finansmanın temel özelliklerini inceleyelim. Girişimcinin girişim sürecinde cevaplaması gereken temel unsurlardan birisi iş fikrini nasıl finanse edeceğidir. Yeterli tutarda ve uygun koşullarda fon sağlayabilmesi, girişimin başarı ya da başarısızlığı açısından hayati önem taşıyor. Çoğu girişimin finansal yetersizlikler ya da sıkıntılar nedeniyle başarısızlığa uğradığını maalesef tanık oluyoruz. Girişimcilerimizin finansal kaynaklara erişim konusundaki performansı, iş fikirlerinin başarılı olarak sürdürülebilme süreçlerinde haliyle etkiliyor. Girişimcilerimiz temel olarak iki nedenden dolayı finansmana ihtiyaç duyarlar. Günlük yani cari faaliyetlerini yürütmek için harcama yapmak, yani ham madde satın almak, çalıştırdığı personellere ücret ödemek, iş yeri kirasını ödemek gibi. İş fikrinin gerektirdiği sabit yatırımları yapmak, yani arsa, bina, makine teçhizat, demirbaş, taşıt gibi varlıklara yatırım yapmak. Peki girişimcilerimiz finansal kaynaklarını planlarken nelere dikkat etmesi gerekir sorusuna cevap vermeye çalışalım. Öncelikli olarak finansmana neden ihtiyaç duyulduğu açık bir biçimde ortaya konulması gerekir. Yine ne kadar sermayeye ihtiyaç duyulduğu, her bir harcama ya da yatırım kalemi için fona ne kadar süre ile ihtiyaç duyacağı iyi tahmin edilmesi gerekir. Ayrıca kullanacak fonları geri ödeyebilme kapasitesi doğru biçimde hesaplanması gerekir. Eğer girişimcimiz banka kredisi kullanacaksa teminat konusunda planlama yapması gerekecektir. Girişimcinin yeni bir iş kurarken temel fon kaynakları öz sermaye, bir diğer ifadeyle öz kaynakları yani kendi parası ve yabancı kaynaklar olarak adlandırılan borçlardır. Öz sermayeyi açıklayarak başlayalım dilerseniz. Öz sermaye vadesi sonsuz olan bir kaynaktır. İşletmenin ömrü sonsuz kabul edildiği için bu kavrama bağlı olarak öz sermayenin de vadesi sonsuz kabul edilir. Teorik olarak ortaklara ait bir para olan öz sermayenin getirisi yani maliyeti borcun maliyetinden haliyle yüksektir.
Gelelim yabancı kaynaklara. Yabancı kaynaklar kısa ve uzun vadeli borçlar olmak üzere ikiye ayrılır. Kısa vadeli borçlar bir yıl içinde ödenmesi gereken borçlardır. Uzun vadeli borçlar ise vadesi bir yıldan daha uzun olan borçlardır. Uzun vadeli borçların bir yıl içinde ödenecek kısımları da yine kısa vadeli borç olarak kabul edilir. Uzun vadede belirsizlik daha fazla olduğu için uzun vadeli kredinin faizi daha yüksektir. Borcun vadesi arttıkça girişimci açısından likidite riski yani borcu hızlı olarak ödeme durumu düşecektir. Ancak borcun maliyeti de yani faiz de yükselecektir. Kısa vadeli borçlar likidite riski yüksek ama faizi daha düşük borçlardır. Uzun vadeli borçlar ise likidite riski düşük ama faizi daha yüksek borçlardandır. Yabancı kaynaklarla finansmanın öz sermaye finansmanına kıyasla avantajlarına bakalım. Borcun maliyeti yani faizi işletmenin kazancına bağlı olarak artmaz. Borcun maliyeti sabittir. Yine borcun maliyeti öz sermayenin maliyetinden daha düşüktür. Borç için ödenen faiz ve diğer giderlerin tamamı vergiden düşülebilir. Borç kullanıldığında girişimci finansmanın yönetim ve kontrolünü borç verenlerle paylaşmak mecburiyetinde de değildir. Yabancı kaynaklarla finansmanın öz sermaye finansmanına kıyasla dezavantajlarına bakacak olursak, borç kullanımı girişimciyi belli bir ödemeyi belli bir tarih itibariyle yapmaya mecbur kılar. Aşırı borçlanma girişimcinin yani işletmenin haliyle riskini artırır. Ayrıca borçlanmada teminat göstermek de gerekebilir. Girişimcilerimizin kuruluş aşamasındaki iş fikirleri için veya mevcut hali hazırda devam eden işleri için kaynak bulmaya yönelik genel olarak 3 farklı finansman türünden bahsedebiliriz. Bu finansman türleri birincisi öz sermaye bulmaya yönelik olanlar, ikincisi borç bulmaya yönelik finansman kaynakları, üçüncüsü ise yeni sermaye bulmaya yöntemlerine bağlı finansman kaynaklarıdır. Öz sermaye bulmaya yönelik finansman türleri melek yatırımcılar, girişim sermayesi, bir diğer ifadeyle risk sermayesi ve halka açılmadır. Borç bulmaya yönelik finansman kaynakları spontan finansmanlar yani ticari borçlar, müşteri avansları ve peşin tahsilatlar, ödenecek vergi ve diğer yükümlülükler şeklinde devam eder. Banka kredilerinde ise rotatif krediler, spot kredi, İskonto yani iştira kredisi, taksit ödemeli krediler şeklinde devam etmektedir. Yine faktoring, finansal kiralama, leasing dediğimiz, forfaiting ve borçlanma aracı ihracı olarak sıralayabiliriz. Peki yeni dönem sermaye bulma yöntemlerine bakacak olursak bunlardan en önemlileri barter, kitle fonlama, kamu kurum ve kuruluşların destekleri. Bu kuruluşlar içerisinde haliyle kosgeb yer almaktadır. Girişimcilerimiz için fazlasıyla kritik öneme sahip olan bu finansman türlerini gelin şimdi daha yakından inceleyelim. İlk önce öz sermaye bulmaya yönelik finansman türlerinden bahsedelim. Öz sermaye yani öz kaynak finansmanı temel olarak iki şekilde gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Birinci olarak girişimcinin kendi parasını sermaye olarak koyması veya girişime başlangıçta ortak alınmasıyla gerçekleşir. İkinci olarak işletmede yaratılan kaynakların kullanılması şeklinde olur. Yani biz buna otofinansman diyoruz. Girişimcilikte öz sermaye ile finansman, girişimci ortakların işletmeye kendi paralarını kaynak olarak koyması veya dışarıdan yeni ortak alınarak bu ortakların koydukları kaynaklardan yararlanılması şeklinde gerçekleşir. Girişimci ya da girişimciler işletmeye ya kendi paralarını koyarak sermaye sağlamakta ya da yeni ortaklar vasıtasıyla fon sağlamaktadırlar. Bununla ilgili temel finansal kaynaklarsa melek yatırımcılar, girişim sermayesi ve halka açılmadır. Bir diğer kaynak ise işletme kurulduktan sonra ortaya çıkan durumdur. Girişim başarılı olup işletme kar elde ettiğinde dönem karından vergilerin düşülmesiyle net kar bulunur. İşte bu net kar işletme ortakları olan girişimci ve varsa ortaklarına aittir. İşletme ortakları isterlerse kar payı almayarak net karın bir kısmını veya tamamını işletmede bırakabilirler. İşletmede bırakılan bu tutarlar otofinansman sağlar. Yani işletmenin kendi oluşturduğu kaynaklarla sağlanan bir finansman çeşididir bu. Şimdi de gelin öz sermaye bulmaya yönelik finansman türlerine bakalım. Bunlar nelerdi? Birincisi melek yatırımcılar, ikincisi girişim sermayesi, üçüncüsü ise halka açılma. Melek yatırımcılar girişimcilere erken evrede destek olurlar. Melek yatırımcılar yatırım açısından daha riskli olan erken evredeki girişimcilere genellikle küçük miktarlarda finansman ve bu finansmanlarla birlikte satış, pazarlama, insan kaynakları, tedarik ve eğitim konularında da ayrıca destek sağlarlar.
Girişimciye sadece finansal destek değil, aynı zamanda iş ağı yani network ve know-how yani işin nasıl yapılacağı konusunda da bilgi desteği sağlarlar. Amaçları firmada ortak olarak sürekli kalmak değildir. Halka arz veya hisselerini başka yatırımcılara, proje fikrinin ilk sahiplerine veya diğer firmalara satmak gibi bir çıkış stratejileri bulunmaktadır. Melek yatırımcılar genellikle 5 ila 7 yıl içinde firmadan çıkışı planlarlar. Her projeyi değil, başarı şansı yüksek orijinal projeleri finanse ederler. Yani yenilikçi ve inovatif projeler bunlar. Gelelim girişim sermayesine. Risk ya da girişim sermayesi finansal gücü yeterli olmayan genç ve hızlı büyüyen firmaların yatırım fikirlerini gerçekleştirmesine imkan tanıyan ortaklığa dayalı bir yatırım finansman biçimidir. Girişim sermayesi yatırımın başında değil, daha sonraki aşamada olan girişimcilere destek verdiği için melek yatırımcıya kıyasla daha az risk alırlar. Türkiye'deki ilk girişim sermayesi bankalar tarafından gerçekleştirilmiştir. Türkiye'deki girişim sermayesi yatırım ortakları çekirdek aşamasındaki girişimcileri riskli buldukları için bunlara genellikle yatırım yapmamaktadırlar. Türkiye'de tercih edilen girişimciler fikir aşamasını geçmiş, firmasını kurmuş ve kar elde etmeye başlamış ancak büyümek, yatırımlarını devam ettirmek amacıyla finansmana ihtiyacı olan girişimcilerimizdir. Gelelim halka açılma konusuna. Bu daha çok anonim şirketlerde gerçekleşir. Anonim şirketlerde bu duruma çok fazla rastlarız. Halka açılıp öz sermaye güçlendirmeye imkan vermesi açısından da büyüme yönünden avantaj sağlamaktadır. Halka açılan şirket kendisine yeni ortak bulmuş olur. Yeni ortaklar şirketten hisse alarak hisse senedinin sağladığı haklara sahip olurlar. Örneğin kardan pay alma gibi. Bu bölümümüzde zamanımız dolduğu için önümüzdeki hafta finansman türlerini kaldığımız yerden incelemeye devam edeceğiz. Yeni bölümlerimizi takip edebilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayınız. Bu bölüm videomuzun altındaki yorum kısmından soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Yine bu YouTube kanalımızın dışındaki Instagram, Facebook, Twitter ve LinkedIn gibi sosyal medya hesaplarımızdan önümüzdeki bölümlerde değinmemizi istediğiniz konular hakkında geri dönüşlerinizi bekliyorum. Önümüzdeki hafta yeni bölüm ve konularla tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.